Nasıl gelip geçti bunca seneler, farkına varmadan bir rüya gibi. Bazen mutlu oldum, bazen dert küpü akıp akıp gitti deryalar gibi. Nasıl gelip geçti bunca seneler, çok şeyler kaybettim, çok şey kazandım. Her günü bir başka yaşantım oldu. Bazen mutlu oldum, bazen dert küpü. Her günü bir başka yaşantım oldu. Bazen güldüm, bazen yandıkça yandım.
Nasıl gelip geçti bunca seneler, ne çocukluk kaldı ne de bir dünya. Neler getirdi bak giden seneler, ah, güneşim tutuldu kapkara dünya. Nasıl gelip geçti bunca seneler, çok şeyler kaybettim, çok şey kazandım. Her günü bir başka yaşantım oldu. Bazen güldüm, bazen yandıkça yandım. Her günü bir başka yaşantım oldu. Bazen güldüm, bazen yandıkça yandım.
Çok üzgünüm. İnanın ben şurada yani bu parçayı bilerek böyle okudum. Seçtim de bu parçayı okudum. Ama ağlamamak için kendimi zor tutuyorum burada. İnanın buna. Böyle bir duygusallık falan değil ha. Zoruma gidiyor. Gerçekten zoruma gidiyor ya. Ya böyle
Biz seni tanıyoruz, yazanlar üzülsün.
yani ben bunları hak etmiyorum arkadaşlar. Ben yani şöhretin bedeli bu olsa gerek herhalde yani.
Bir söz vardır. Ben o söze bakmam, sadece söyleyen karaktere bakarım.
Vay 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 vay.
Ama bir ferdi durum değil.
Vay vay.
Teşekkür ediyorum sizlere de. Bir Türkiye şu an bugün gazeteleri, ben evimde çocuklarım, benim çocuklarım yazık, ben çok üzgünüm biliyor musunuz? Gazeteleri okuyamadım biliyor musunuz?
Bunlar gelip geçicidir. Sen ayakta dimdik olacaksın.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Bu yazıları yazanlara özellikle şikayet değil. Keşke doğruları yazsanız, ben inanın sizi tebrik ederim. Ben sizden hiç af dilemiyorum. Yani böyle bir şey yok. Yazın. Eğer ben bir şey yapıyorsam yazın. Çünkü bu işin bedeli odur demek ki. Kabul ediyorum. Herkes görevini yapacak. Ben şarkı söyleyeceğim, konser vereceğim. Sen de yazacaksın benim hatamı. Ama böyle yargısız infaz yapmayın. Yazık, günah. Senin belki ailen olmayabilir. Senin kızın olmayabilir. Benim iki tane kızım var. Sen duygusuz alçak olabilirsin belki. Ama benim çocuklarım var.